Sevgili dinleyenlerimiz, Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ethem Derman'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Astronomide haftanın olaylarını konuşmaya devam edeceğimizi söyledik programın başında. Neler oldu bu bir hafta içerisinde?
Bu bir hafta içerisinde inanın çok şey olmuştur ama hiç haberim yok benim. Neden derseniz bu geçtiğimiz hafta İzmir'de bir çalıştaya katıldım. Bizim astronomlar arasında olan e, yakın çift yıldızların e, özellikleri konusunda üç günlük bir çalıştayımız vardı. İşte oraya gidip geldik, orada konuştuk, biraz soru sorduk. E, verimli bir çalıştay oldu. Gençlere hizmet ettik. Gençlerin konuları daha iyi anlaması için uğraştık. Dolayısıyla haftanın olaylarına hiç bakamadım. Ama anlatacak her zaman bir şeylerimiz vardır yani çıkınımızda.
En azından çalıştaydan söz edersiniz.
İşte çalıştayda mesela gençler geliyor. Dolayısıyla bir bilimsel çalışma nasıl yapılır? Bu yıldızların özellikleri nelerdir? Bunlar üzerinde bilim adamları neler çalışıyor? Biz neler yapabiliriz görmeler açısından bu çalıştaylar çok önemli. Yazın böyle birkaç yerde çalıştayımız olur. Yaz okulumuz olur astronomlar arasında. Ve bunlara da herkes katılabilir aslında. Yani mesela çalıştaya girmek parayla falan değildir, ücretli falan değildir biz astronomlar arasında. Bunlar her zaman yapılabilir. Meraklı olanların gelip dinlemesinde halktan büyük bir yarar var. Eylül ayında da kongremiz var. İki yılda bir yaparız. Türkiye'deki astronomi, Türk Astronomi Kongresi. Oraya da insanlar gelebilir, dinleyebilirler. Ama bilimsel konulara meraklı olanlar tabii. Özellikle astronomi meraklı olanlar biraz zor olur tabii onlar için. Yani çünkü biraz altyapı istiyor aslında. Öyle dinlediği zaman bir şey çıkartamazsınız.
Evet.
Bu çalıştaya da dikkat ettim. Bazı gençler böyle bakıyorlardı. Anlamaya çalış.
Katılan gençler e, hangi okuldandı?
Katılan gençler. Ee, her üniversiteden vardı. Her üniversiteden var derken tabii astronomi bölümü olan üniversitelerde İstanbul Üniversitesi, işte Ankara Üniversitesi ve Kayseri Erciyes Üniversitesi ve İzmir'de yapıldığı için Ege Üniversitesi'nin astronomi bölümü öğrencileri ilgi alanı olduğu için buna rağmen işte e, lisanslı zaten öğrencilerimiz doğru dürüst yetişemedikleri için büyük bir dikkatle dinliyorlardı ama anladıkları şey yaklaşık yüzde on civarındaydı yani anlatılanların.
Vardı, evet. İlgi alanı. Buna rağmen,
Ama daha da basitinin yapılması gerektiğine hep beraber inandık.
evet, peki neler anlatıldı orada?
Bu yakın çift yıldızlar çok ilginç. Ee, geçenlerde bir sözünü etmiştik herhalde. Yaklaşık yıldızların yüzde altmışı çift yıldızdır. Bu çift yıldızlar aralarındaki uzaklığa bağlı olarak biz sınıflandırırız. İşte Algol tipi deriz yahut da ayrık çift yıldızlar deriz. Aralarındaki uzaklık çok büyüktür.
Algor
Algol, Algol türü yıldızlar deriz. Aralarındaki uzaklık çok büyüktür. Daha sonra işte Beta Lyrae türü yıldızlar deriz. Bunlara isim veren de bir ön keşfedilmiş olanı vardır. Bunlar biraz daha yakındır. Ama bu şeyin konusu yakın çift yıldızlardır. Yakın çift yıldızlar değil de aralarındaki uzaklık çok az olan yıldızlar. Çok az olunca mecburen o yörünge dönemleriyle kendi eksenleri etrafındaki dönme dönemi eşit olduğundan dolayı o hızlı dönmelerinden kaynaklanan dinamo e, mekanizmasıyla manyetik alanlar üretiyorlar. O manyetik alanlar sonucunda güneşe benzer etkinlikler gösteriyorlar bu yıldızlar. Dolayısıyla bunları incelemek güneşi anlamakla mümkün oluyor. Onları incelediğiniz zaman güneşi daha iyi anlıyorsunuz. Böyle de bir işbirliği var arada yani.
Gerçekten öyle.
O kadar yakın yıldızlar var ki artık iki yüzey birbirine değiyor. Böyle birbirlerine etraf.
Ben de onu soracaktım yani siz öyle anlatınca gözümün önünde öyle bir e, dönme hareketi, aynı anda dönme hareketi canlandı açıkçası.
Hı. Evet.
Hani nasıl yakalandı bu ikizler diye merak ettim. Çünkü o kadar hızlı dönüyorsa eğer bunlar tabii ki e, çok hızlı değil ama
Mesela yaklaşık yarım gün, on saat, on iki saat, sekiz saat gibi dönemleri var.
evet.
sekiz saatte bir birbirlerinin etrafında dönüyorlar. Daha doğrusu kütle merkezinin etrafında dönüyorlar. Dolayısıyla hızlı döndüklerinden dolayı dinamo mekanizması çalışıyor ve manyetik alanı üretiyor. İşte bu konularda araştırılacak daha çok şey var. Deneysel olarak gözlem yapılması lazım. Bu gözlemlerin indirgenmesi lazım. Ondan sonra da yorumlanması lazım. Bu evrede e, bilim adamları orada dersler verdiler. Öğrenciler dinlediler. Nasıl araştırma yapıldığını uzun uzun anlattılar. Böyle. Bugün biraz şeyden bahsedelim isterseniz. Bu her okulda konferans verdiğimizde çocuklara sorarız. Astronot olmak istiyor musunuz? Hepsi evet derler. Astronot olmayı çok severler. Hep isterler, kafalarında o vardır. Uzayın güzelliğinden kaynaklanır herhalde. Ama astronot olmanın her zaman zor olduğunu söyleriz bir yandan da. İşte en az bir iki yıllık eğitimden geçerler bunlar. Çok sıkı eğitimdir.
Siz öyle deyince gerçekten bizim ne zaman astronotumuz olacak?
O hükümetimize, devletimize bağlı.
Bağlı, evet.
Yani onlar karar verirlerse bizim de astronotumuz olur. Bir tanesi çıktıydı, ben Türkiye'nin ilk astronotuyum diye. Japonya'da doktora yaptıydı. Ondan sonra hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı. Çocuğun elinden doktorasını da aldılar. Çünkü e, bu intihal dediğimiz olayı gerçekleştirmiş. Bilimsel hırsızlık deniyor ona. Dolayısıyla elinden şey de aldılar. Zaten astronotla da hiç alakası yoktu. Şimdi astronot olmak niye zor?
Çünkü uzaya çıktığınız zaman hastalanıyorsunuz.
Evet. Aslında sizin anlatacağınız e, bir konu daha vardı değil mi? Uzay hastalıkları ile ilgiliydi.
Evet, şimdi ona geliyormuş.
Bu o mu? <laughs> Evet.
Uzay, evet, o.
Evet.
Uzay hastalıkları. Uzaya çıktığınız zaman hastalanıyorsunuz. Neden hastalanıyorsunuz? Çünkü doğduğunuz andan itibaren yeryüzünde yaşıyorsunuz. Ama yeryüzünde özgür yaşamıyorsunuz aslında. Size sürekli etki eden bir kuvvet var. Bu yerçekimi etkisi. Yerçekimi sürekli olarak sizi yere çekiyor. Onun için boyumuz kısa kalıyor mesela. Yerçekimi olmasa çok daha uzun boylu olurduk.
Evet.
Efendim onun için zor çalışıyoruz. Çalışırken terliyoruz, enerji sarf ediyoruz. Neden? Yer çekimine karşı çünkü savaş veriyoruz. Uzun yıllar böyle. Dolayısıyla bu yer çekiminin etkisi dolayısıyla vücudumuzdaki kanın birçoğu e, belimizin altında bulunuyor. Çekiyor kan da vücudumuzdaki sıvıyı da aşağı çekiyor yer çekimi.
Yani öyle bir ispat var mı?
Tabii tabii tabii.
Evet.
Tabii. Burada da bir e, tam kalp hizasında da bir duyargaç var. O vücudunuzda ne kadar kan olduğunu anlar. Kan az olduğu zaman kan alması gerektiğini vücudun, kan fazla olduğu zaman da onun atılması gerektiğini anlar. Şimdi astronot uzaya gittiği zaman çekim alanından kurtuluyor. Özgür. Çekim alanından kurtulunca ne oluyor? Tüm kan vücudunda aşağıdan yukarıya doğru hücum ediyor tabii. O kuvvet kalmadı ya, çekim kuvveti kalmadı ya.
Evet.
Tüm kan hücum edince bu duyargaç birdenbire uyanıyor. Vücutta diyor kan fazla, bunun atılması lazım diyor beyine. Beyinde hemen bir buçuk gün, iki gün içerisinde o kanı atıyor vücuttan.
Nasıl atıyor?
İdrar yoluyla.
Evet hocam.
Otomatikman atıyor. Ondan sonra e, astronot hemen normal hale geliyor. Uzayda çalışıyor. Kendinde hiç halsizlik falan hissetmiyor. Vücuduna o kan gitmiş oluyor. Tamam mı? Vücut dengede hissediyor kendini. Ama ne oluyor biliyor musunuz? O kanın yukarıya doğru çıkması sonucunda özellikle yüzünüzdeki damarlar şişiyor böyle. Çünkü öyle bir yerdeyken öyle bir durum yoktu. Kanın çoğu aşağıda olduğu için.
Evet.
Dolayısıyla hanım kız astronotlar yukarı çıktıkları zaman çok çirkinleşiyorlar.
Ay, çok enteresan.
Vücutlarındaki, yüzlerindeki damarlar çıkıyor, tamam mı? Ama onlar için de büyük bir avantaj oluyor. Yukarı çıktıkları ilk üç dört gün içerisinde yaklaşık dört beş kilo zayıflıyorlar. Nedeni de o kanın vücuttan atılması.
Aslında iyi bir şey değil belki de bunlar. Hani vücuttan kanın atılması hani alışık olmayan bir bedene değil mi?
Yani sizin elinizde bir şey değil ki. Evet, tabii.
Yani alışık olmadığı için o beden e, zorlanabilir elbette.
O, evet.
Hastalıklar mı oluşuyor böylece?
Buna hastalık diyoruz. Neden hastalık diyoruz? Çünkü bu astronot yere gelir gelmez dünyaya döndüğünde E, belki filmlerde görmüşsünüzdür. Hemen bir ambulans yaklaşır ve helikopter yaklaşır. Bu astronotu alırlar, doğru hastaneye götürürler.
Kan mı verirler?
Neden biliyor musunuz? Yere indiği zaman çekim kuvvetiyle tüm kan aşağı çekilir. Şimdi o açıkta kalan o dört kilo kan sanki kan veren bir insanın e, şeyini andırır, yapısını andırır. Başı dönmüyor, ayakta duramaz.
Ha, evet, çok enteresan.
Başı döner, halsiz hisseder kendini. Onun için hemen alırlar, hastaneye götürürler. İşte iki üç gün orada, üç dört gün bakımını yaparlar. Vücudundaki kan normal hale gelir. Ondan sonra
Tabii kan verme diye bir şey söz konusu değil ama serumla belki besleme.
besleniyor. Tabii yani ona göre tıbbi müdahaleler var.
Evet, o şekilde.
Bu uzay tıbbı çok önemli bir konu. Bizim ülkemizdeki tıp fakültelerinde böyle bir bölüm yok. Böyle bir dal da yok. Çünkü bizim astronotumuz da yok. Fakat e, bu konuda mesela Japonya çok ileri. NASA çok ileri. Sürekli olarak biz bu astronotların bu ızdırabını nasıl dindirebiliriz diye uğraşıyorlar.
Evet, iyi ki